Yani esnaf lokantalarında benim en çok sevdiğim şey o e, buğulu tezgahın arkasında bir sürü yemek olması ve
Evet. Yemek olması. Evet. Ya bu da çok önemli. Çünkü neden lezzet değişmiyor? Yani lezzetin değişmeyişinin bir sebebi de zaten ustanın değişmeyişi.
Hı hı.
Kadir, evet, bu Anadolu yakasının ilk lokantasıdır.
yüz beş yıllık.
Dedemin bir lafı var. Yani e, işletmede gölgen olsa yeter.
Herkese merhaba, ben Başak Okşak. Bugün İstanbul'un tarihi ve leziz lokantalarından birinde Yanyalı Fehmi'deyiz. Yanımızda lokantanın üçüncü kuşak işletmecilerinden sevgili Can Sönmezler var. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Ee, çok yoğun lokanta şu anda. Öğlen saatlerindeyiz. Kadıköy'ün de çok sevdiği bir yer burası bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, çok eski tarih.
Akşama kadar böyle mi?
Yani evet, saat yarım bir gibi başlıyor bizde öğle servisi. Ee, eskiden bu tabii saat üç, üç buçuk gibi e, bir dururdu.
Hı hı.
E, üç buçuktan sonra bir veya dörtten sonra bir altı, altı buçuğa kadar biz biraz sakin olurduk. Akşam servisi için hazırlanırdık.
Hı hı.
Akşamleyin de altı buçuk yedi gibi akşam servisimiz başlar. dokuz, dokuz buçukta da akşam servisimiz biterdi. Ama şu son dönemde aşağı yukarı bir yedi sekiz senedir e, öğleden sonra da şimdi e, Kadıköy e, birazcık da e, turistlerin çok uğrak yeri oldu.
Evet.
E, belki siz de geldiğiniz zaman görmüşsünüzdür. Kadıköy'de bayağı turist var. Şimdi e, belli bir saatten sonra da tabii e, turistler de e, geliyor, ziyaret ediyorlar bizleri.
Hı hı.
O da tabii artık e, saat yarımda başlayıp akşam servisine kadar bizde iyi kötü bir yoğunluk oluyor yani. Eskisi gibi değil yani biraz değişti çalışma sistemimiz.
Yani zaten yemekler o kadar lezzetli ki geldiğinizde göreceksiniz sizler de. Kadıköy tarafına geldiğinizde mutlaka uğrayın. Ee, ama ben önce işin en başından başlamak istiyorum.
Tabii buyurun.
<laughs> Yanyalı Fehmi'nin hikayesi nedir Can Bey?
Yanyalı Fehmi, e, Fehmi Efendi bizim dedemiz kendisi.
Hı hı.
E, ilk e, Yanya'dan e, İstanbul'a, Türkiye'ye geliyor Yunanistan'dan. Yanya Yunanistan'da bir yer.
Hı hı.
E, Yunanistan'dan e, Türkiye'ye geldiği zaman Moda'ya yerleşiyor dedem ilk önce. Ve e, inşaat işleriyle uğraşıyor kendisi. Yanya'da da tütün işleriyle uğraşıyormuş gelmeden önce.
Hı hı.
E, biz mübadeleden önce gelenlerdeniz bu arada. E, dedem e, Moda'ya yerleşiyor ve orada inşaat işleriyle uğraşıyor. Daha sonra bu yemek işine tabii hep meraklı olduğu için, çok sevdiği için e, hobi olarak işte sarayın aşçılarını ve ekibini komple yanına alarak Kadıköy'de de e, bir işletme açarak e, bu hobisini e, bir işe çeviriyor.
Hı hı.
Ama tabii sürekli kendi başında duramıyor o dönemde. Kendisi inşaat işleriyle devam ediyor uğraşmaya.
Hı hı.
E, ustalar ve kurduğu ekip lokantanın başında oluyor ve onun asıl işi inşaat olduğu için devam ediyor. Ama daha sonra zamanla bakıyor ki yemek e, işi daha çok ağır basıyor. Sevgisi daha çok ağır basıyor.
E, inşaat işini bırakıyor. Tamamen gıdaya, yemeğe yöneliyor.
Hı hı.
E, yemek yemeyi ve yapmayı çok sevdiği için dediğim gibi o inşaat işini bırakıyor ve lokantacılığa dönüyor. bin dokuz yüz on dokuz açılış tarihimiz.
Peki, hah, onu soracaktım. Çok yaşayın. bin dokuz yüz on dokuz.
E, bin dokuz yüz on dokuz Anadolu yakasının ilk lokantasıdır burası. bin dokuz yüz on dokuz senesinde e, açılan ilk lokantadır.
Hı hı. Hmm.
Esnaf lokantası.
İlk esnaf lokantası mı yoksa ilk o tarihteki değil mi?
İlk, ilk, zaten lokant, lokanta da yokmuş. Yok, ilk lokanta yani, evet. Hiç lokanta yok.
Hmm, bu da çok değerliymiş.
Evet, yani yüz beş yıl önce ilk lokanta. Kadir, evet, bu Anadolu yakasının ilk lokantasıdır.
yüz beş yıllık. Yani yüz beş yıllık bir işletmeden söz ediyoruz. Gerçekten dile kolay.
Evet. Evet, kolay değil. Evet.
Peki o zamanlardan bu zamana menü aynı mı yemekler? Yani tarifler elbette ki birkaç değişiklik olmuştur diye tahmin ediyorum ama reçeteler korundu mu?
Ya reçeteler aynı ama şey e, tabii ki çeşit olarak çok daha farklı.
Hı hı.
Şimdi e, babamların, ya dedemin şeyini çok fazla bilemiyorum döneminde kaç çeşit yemek çıkıyordu ama babamların döneminde biraz artırdılar onlar.
Hı hı.
E, daha sonra kuzenim Ergin Sönmezler'le beraber biz işletmeyi şu anda devam ettiriyoruz.
Hı hı.
E, bizim dönemimize de tabii ilave menüye yemekler girdi. Babamların döneminde de girdi. E, her gün üzerine bir şeyler koyarak. Çünkü insanlar geldikleri zaman bizde e, İstanbul'da tek yüz çeşit yemek çıkartan işletme bizim lokantamızdır.
Bir günde yüz çeşit mi çıkıyor?
Evet, her gün yüz çeşit yemek çıkıyor. Yani zeytinyağlılar ve sıcaklar olmak üzere toplam yüz çeşit yemek çıkıyor.
Hı hı.
Aşağı yukarı da yirmi yirmi beş çeşitte e, tatlı, e, hemen lokantamızın yanında tatlıcı dükkanımız var. Tatlı reyonumuz var. Orada da her gün yirmi yirmi beş çeşit tatlı çıkmaktadır. E, tabii e, insanlar tabii bugün gelen üç ay sonra farklı bir yemek yiyebiliyor. Yani bizim özelliğimiz de o girişte tezgahta görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Her gün yüz çeşit yemek çıkması ve insanlar tabii sıkılmasın. Yani her gün bize, bizim misafirlerimiz bize her gün gelen misafirlerimiz. E, her gün aynı şeyi yemek istemeyecek tabii insanlar haklı olarak.
Tabii.
Evinde de yemediği gibi dışarıda da yemek istemeyecek. O yüzden biz de menümüzü ne kadar çok zenginleştirirsek bizim için de o kadar iyi ve gelenler de mutlu ayrılıyor en azından.
Yani esnaf lokantalarında benim en çok sevdiğim şey o, e, buğulu tezgahın arkasında bir sürü yemek olması ve hangisini seçeceğini asla şey bilemiyorsun.
Evet. <laughs> Yemek olması. Evet. İnsan şaşırıyor. Evet, evet, şaşırıyor. Evet. Yani bizim de özelliğimiz o zaten. Yani yoksa e, bizde mesela çeşit çoktur, porsiyon azdır.
Hı hı.
Yani atıyorum kuzu tandırdan e, aşağı yukarı gün içinde yirmi porsiyon çıkar. Onu biz elli altmış porsiyon da çıkartabiliriz.
Hı hı.
Ama bu sefer öteki yemeklerin çeşidini kısmak zorundayız. Ya biz onu yapmıyoruz. E, çeşit çok olsun, porsiyon az olsun istiyoruz. Çünkü her yani gelen değişik yemekler, tatlar tatsın istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de biz çeşite önem veriyoruz. Porsiyon sayısından çok bizim için çeşit daha önemli.
Peki insanlar en çok hangi yemeğinizi seviyorlar?
Yani şimdi bizim burayla artık özdeşleşmiş yemeğimiz soğanlı yahnimiz var mesela.
Hı hı.
Bizim papaz yahni diyoruz.
E, papaz yahnimiz tabii en başta gelen yemeğimiz o, bizim ana yemeğimiz o. Onun yanında bizim lokantamızda e, aynı ismi e, taşıyan Yanyalı köftemiz vardır. O da çok güzeldir. Yanya köfte, paşa kebabı ve acem tavuğu.
Hı hı.
Bunlar öne çıkan yemeklerimiz tabii. Bir de elbasan tavamız var. O da çok. O bizim kendi yöre yemeğimizdir elbasan tavada.
Hı hı.
E, bunun dışında öteki yemeklerimiz de sizin evde annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı yemeklerle birebir aynı formülle yapılan yemekler. Ama bu saydığım işte papaz yahnisi, paşa kebabı, yanya köfte, elbasan tava, acem tavuğu, bunlar biraz daha tabii evde çok fazla yapılmayan e, ve bize e, özgü olan yemeklerimiz.
Hı hı. Ee, peki Can Bey, sizin çocukluğunuza dair hatırladığınız e, Yanyalı'ya dair en eski yemek nedir?
Benim hatırladığım en eski şey elbasan tavayla soğanlı yahni. O ikisi.
Peki siz mutfağa girer miydiniz o zaman babanızla birlikte?
E, mutfağa giriyorduk. E, e, giriyorduk tabii babam üniversiteden sonra.
Hı hı.
İşte okul bittikten sonra ben aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz senedir işletmeye geliyorum.
Hı hı.
Okul bittikten sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra ben de kuzenim de ikimiz de üniversiteden sonra işletmeye geldik. Ama biz küçük yaşta da geliyorduk yalnız. Biz on iki, benim hatırladığım on bir on iki yaşında da işletmeye geliyorduk babamızla beraber.
Hı hı.
Burada her şeyi de yaptık. Yani e, komilik de yaptık, bulaşık da yıkadık, e, tezgaha da geçtik, mutfağa da girdik. E, hepsini yaptık, her işi yaptık yani.
Peki yüz beş yıllık bir işletmenin sırrı bu diyebilir miyiz?
E tabii yani bizdeki en önemli şey e, yani yemek yapmayı bilirsiniz bilmezsiniz o ayrı, o çok şey değil ama dedemin bir lafı var yani e, işletmede gölgen olsa yeter. Yani işletmenin başında duracaksınız.
Hı hı.
Çünkü bu çok önemli. Yani mutfağı da bilmek önemli tabii, çok önemli oraya hakim olmanız. Ama bunun dışında da işletmenin başında sürekli aileden birinin durması gerekiyor. Neden? Yani misafirlerimiz geldiği zaman onları karşılamak, İşte e, birçok şeyi burada başında durursanız kontrol edebilirsiniz. Eğer işin başında değilseniz bunun kontrolü de çok zor olur.
Hı hı.
Yani e, dedemin lafı e, gölgeniz olsa yeter.
Kesinlikle çok doğru söylüyor.
Evet, yani gölgen olsun. İşi bilme, gölgen olsun yeter aşağıda.
Yani izleyicilerimiz de çok iyi bilir. Özellikle yani İstanbul bölgesinden söz ediyorum. Burada biz çektiğimiz bir restoran altı ay sonra kapanmış olabiliyor. Ama şu an yüz beş yıldan bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, ne, ne yazık ki bu Türkiye gerçeği de biraz. Ee, çok uzun sürmüyor bizde işletmeler. Yani evet belki altı ay onu bilemeyeceğim ama yani on seneyi on beş seneyi deviren çok az firma var.
Evet.
Biz tabii yüz beş yıl.
Hı hı.
Ya biraz da tabii e, uyum içinde olmak da çok önemli. Yani e, ortaklarınızla, e, çalışanlarınızla, yani bunlar herkes bir aile gibi olursanız o zaman e, işler de güzel yürüyor.
Hı hı.
E, aksamadan gidiyor yani.
Peki mutfak ekibinizde kaç yıllık çalışanınız var en eski?
Ya bizde şimdi mutfakta aşağıdaki e, e, servis elemanlarımızın da hepsi aşağı yukarı yirmi beş, otuz, otuz beş seneye dayanmıştır yani. Hepsi çok eski. Bizde bulaşıktan girilir.
E, bulaşıktan giren bir arkadaşımız e, çırak olur, ahçı yamağı olur, ahçı olur, emekli olur ve hala devam eder bizde yani o şekilde.
Hı hı.
E, hepsi çok eski. Ya bu da çok önemli çünkü neden lezzet değişmiyor? Yani lezzetin değişmeyişinin bir sebebi de zaten ustanın değişmeyişi.
Hı hı.
E, çünkü bir önceki usta sonradan gelene el verebiliyor. Eğer onun yanında bir on sene çalışmışsa, ki öğrenmek için çok yeterli bir süre bu yani.
Hı hı.
on sene durduktan sonra o da usta olabiliyor ve o ustasından bir şeyler, yeteneği de varsa öğreniyor.
Hı hı.
Dışarıdan biz bugüne kadar e, ne benim dönemimde ne babamların ne dedemin döneminde dışarıdan biz hiç almadık yani. Hep kendimiz yetiştirdik.
Çok önemli.
Garsonlar da öyle. Garson da yani yalnız şu anda tabii biraz e, servis elemanında sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü onların hepsini şu anda biz yetiştiriyoruz diyemem. Ama şu an aşağıdaki ekipte en yenisi on beş senedir garson olan arkadaşlarımız. otuz beş kırk senelik garson arkadaşlarımız da var.
Harika.
Tezgah da öyle.
Zaten sanıyorum eski, e, ve köklü restoranların sırrı aile olmak ve, e, çok uzun zaman beraber çalışmak.
Tabii tabii tabii.
İstanbul'daki birçok lokantada, mesela Hünkâr'da böyle, Hacı Abdullah da böyle.
Evet evet. Evet. Evet, hepsiyle de biz görüşüyoruz zaten.
Hı hı.
Bizim öyle bir şeyimiz var, grubumuz da var.
Çok güzel bir şey.
Evet yani tabii. Ya çünkü kaç kişiyiz ki zaten? Benim bildiğim yedi sekiz tane firma ya varız ya yokuz.
Tabii.
Yani yüz sene ve üzerinden bahsediyorum. Yani yokuz bile belki sekiz tane. Tabii sürekli bir birbirimize iletişim halindeyiz de.
Hı hı.
Yani bu şeyin sıkıntılarını da biliyoruz, problemlerini de en azından birbirimize de paylaşıyoruz, birbirimize destek oluyoruz.
Hı hı.
Mesela böyle bir dayanışmamız da var bizim kendi aramızda.
Hı hı.
Dediğim gibi çünkü ya yediyiz ya sekiziz yani. on değiliz mesela koskoca İstanbul'da veya Türkiye'de yüz yıl aşmış firma olarak sayımız bu. Ne yazık ki.
Yani servis ettiğiniz şey yüzyıllık bir kültürü anlatan bir şey.
Evet, evet. Zaten burası bir kültür temsil ediyor yani.
Evet.
Evet. Bu lokantamızdaki çeşitler dediğim gibi evinizde yani Türk ailesinin yediği yemeklerle birebir eşdeğer. Evde siz anneniz ve anneanneniz ne yapıyorsa dediğim gibi burada da yani evde yaprak sarma yapılıyor, karnıyarık yapılıyor, musakka yapılıyor, ne bileyim dolmalar yapılıyor.
Hı hı.
Bunların hepsi bizim işletmemizde var. Şimdi geldikleri zaman yabancı turistler e, bu yemekleri tadıyorlar. Yani bizim evimizde yediğimiz, biz ne yiyorsak burada onlar da burada onları yiyorlar yani.
Bir restoran açmak, lokanta açmak hayalinde olan birisi uzun ömürlü olması için nelere dikkat etmeli?
Evet. Ya e, bizim işte e, dürüstlük çok önemli. Benim dedemin yine bir lafı vardır. E, kendin çocuğuna yedirmeyeceğin hiçbir şeyi, kendin yemeyeceğin hiçbir şeyi gelen misafirlerine de vermeyeceksin.
Hı hı.
Bir kere malzemeden kaçmayacak hiç kimse. Yani e, malzemenin hakkıyla alıp hakkıyla bir şey yaparsan hakkını da zaten alıyorsun.
Hı hı.
Müşteri zaten onu ayırt ediyor. İyi ile kötüyü artık e, damak tadı olan insanlar ayırt edebiliyor.
Hı hı.
Bir kere ilk önce dürüstlükten e, Taviz vermeyecekler, ödün vermeyecekler. Yani neyse hakkı o yemeğin e, kullanacak. Etinde de, sebzesinde de, yağında da. Yani ufak hesaplar yapıldığı zaman bir nok bir yere gelemiyorsunuz yani.
Hı hı.
Eğer e, güzel bir şey yapmak istiyorlar ve senelerce var olmak istiyorlarsa e, bu işletmelerin ayakta durmasının tek sebebi yani evet e, biz buradayız, işletmenin başındayız diye de bize geliyorlar. Sohbet ediyoruz, konuşuyoruz, artık dost oluyoruz, arkadaş oluyoruz ama asıl burayı tercih etmelerinin sebebi nedir?
Hı hı.
Yemeklerimiz ve yemeklerin lezzeti. Ben burada e, düzgün, e, hakkıyla yapmazsam o yemekleri, kullandığım malzeme çok iyi olmazsa bir gün gelir, iki gün gelir, üçüncü gün bir daha gelmez yani. Neticede beni görmeye gelmiyor buraya yani.
Hı hı.
O yüzden benim tavsiyem e, düzgün, dürüst olsunlar, işlerinin başında dursunlar, e, kaliteden taviz vermesinler. O zaman istedikleri şeye ulaşacaklar zaten yani.
Hı hı.
Hakkıyla yaparlarsa başarılı olurlar.
Mutlaka uğramanızı öneriyoruz. Ee, çok değerli bir kültürü ifade ediyor çünkü sadece e, yemek diyemeyiz burası için.
Evet evet, bir kültür, evet.
Evet.
Nesilden nesile aktarılan bir kültür gibi düşünebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.